Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün izleyene özel kahve falı videosu ile karşınızdayım. E, bugünkü falımız yani genel bir faldır ve izleyene özeldir. Bu videoyla denk geldiyseniz de eğer ben bu falı sizin niyetinize yorumlayacağım. E, ön açıklamamı da yaptıktan sonra e, hemen videomu geçmek istiyorum. Fincanınızı açarak yorumuma geçeceğim. Tabii kısa bir hatırlatma da yapmak istiyorum bu arada. Kanalımıza hala abone olmadıysanız eğer e, videolarımızın devamından haberdar olmak amacıyla kanalımıza abone olabilirsiniz diyorum. Ve şöyle peçetemin üstüne kısa bir kapatarak evet tabağımı açıyorum. Ön konuşmayı ben fazla uzatmak istemiyorum. Biliyorum sıkılıyorsunuz. E, o yüzden amacımız fal bakmak ve olabildiğince hızlı ve seri bir şekilde gördüklerimi yorumlamak istiyorum. Aslında burada ilk olarak bir düğüm gibi bir sembol gördüm. Ee, yani geçmişinizin bir düğümü çözülerek size aydınlanma ve farkındalık yaşattığı bir dönemden geçmişsiniz diye yorumlayabilirim bunu. Aslında tam olarak e, bunu yaşadığınızda hayatınızın e, önce ve sonra diye ikiye ayrıldığını görüyorum. Aslında bu bahsettiğim e, geçmişte edindiğiniz bir bilgi ve bir haberle bazı yalanların ve sahte ilişkilerin farkına varmanızla gelen büyük bir uyanış gibi düşünebilirsiniz. Sevgili, eş, dost ya da bir ortak tarafından e, yenilen bir darbe diyebiliriz buna ya da bir ihanet gibi e, bir şey ama bu her neyse siz artık eskisiz olmaktan çıkmışsınız bunu yaşadıktan sonra ve değişmişsiniz. Bakış açınız, davranışınız, güveniniz, toleransınız, iyi niyetiniz, yani her şey değişmiş aslında, kökünden değişmiş. Böyle bir sarsıntı yaşayarak sanki sizi e, tepe taklak etmiş diyebilirim bu durum neyse. E, kendinizi de bir koruma kalkanına almışsınız bu arada ve insanların size zor yaklaştığını görüyorum. Yani arkadaş olsanız da samimiyete hemen girmemek gibi ya da yine sevgili olsanız da güvene hemen yer vermemek gibi duvarlarınız var kendinizle alakalı. E, bu tavrınız sizi hem koruyor ama hem de e, gardınızı biraz indirmeniz gerektiğini e, söylüyor. Çünkü e, insanların size yaklaşmasını çok zorlaştırmışsınız bu tavrı, e, bu tavrınızla. O yüzden gardınızı biraz indirmelisiniz diyor. E, çünkü insanlar duvarın dışında kalmış ve e, size yaklaşmak isteyenler var. Gerçekten iyi niyetli insanlar görüyorum özellikle şu dönemde. Onlara bir şans vermelisiniz diyor. Bilmiyorum, belki aşk hayatınızda size e, yaklaşmak isteyen, sizinle tanışmak isteyen insanlar vardır. Onlara karşı biraz mesafeli ve ön yargılı oluyorsunuzdur. Bunları kastediyor. Öyle bir durum yoksa da yine sizinle arkadaş olmak isteyen insanlara sanki evet konuşuyorsunuz ama samimi olmamak için onları kendinize çok yaklaştırmıyorsunuz gibi bir durum olabilir.
Duygusal olarak da biraz e, inişli çıkışlı, e, gel gitli aslında karmaşık duygular yaşıyorsunuz olarak gördüm. E, bu da sizi bedenen yormuş. Yani üzülmek, e, tekrar umursamamaya çalışmak, acı çekmek, güçlü görünmeye çalışmak, ağlama isteği hepsi yani birbirine karışmış. Bu birbirinden farklı ya da benzer yönleri de var ama hepsi, bütün duygular bir arada. Siz de böyle karman çorman olmuşsunuz bu duyguların e, inisiyatifinde. Böyle beş hafta gibi bir sürede aslında duygularınızda bir e, bu fırtınalı geçiş sona erecek olarak gördüm. E, çünkü mutlu olacağınız bir şey yaşanacak ve e, duygularınız da yerine daha iyi duygularla yenileyecek aslında kendini ve kendinizi iyi hissedeceğiniz bir döneme giriş yapacaksınız. Şu an e, biraz daha gelgitli bir süreç yaşıyorsunuz. Hani tam mutlu oluyorsunuz, kahkaha atıyorsunuz ama bir saat sonra bir içinize gelen ağlama isteği oluyor. Böyle bir yıkıldığınızı hissediyorsunuz ama diyorsunuz ki tekrar toparlanmalıyım, insanlara güçlü görünmem lazım. E, işte bir diyorsunuz ki tamam ya alıştım ben artık bunları umursamayacağım. Sonra e, tekrar birinin size yalan söylediğini yakalayıp tekrar bir kafaya takıyorsunuz bunu ya da arkanızdan konuşma, konuşmalara şahit olup e, bunların e, sizi yıldırdığını e, düşünüyorsunuz. Bir takım böyle karmaşık duygular ama bu duygulardan dediğim gibi beş hafta gibi bir sürede e, kurtulacaksınız ve e, tamamen iyi duygularla, yani bunu kendi kendine yoluna girecek bir şey olarak gördüm. Sanki özellikle yaşanacak bir gelişme ya da sizin yapacağınız bir şey değil de kendiliğinden gerçekten bu duygularınız sanki evrene yolladığınız bir mesajı geri alırcasına e, hayatınızı kendi kendine düzene sokacak olarak gördüm. Şurada da kapınıza gelen biri var. Çok küçük çıkmış, görüyor musunuz bilmiyorum. Şimdi bu kişi e, önümüzdeki günlerde size gelecek. Artık oturmak mı, sohbet etmek için mi yoksa dertle, dertleşmek için mi geliyor? Hangi niyetle geliyor bilmem ama size gelecek. Konuşurken de böyle laf arasında bu kişi sizin çoktan unutmuş olduğunuz bir konuyu tekrar gündeme getirecek. Yani hatırlatacak e, olarak gördüm. Bu konu neyse sanki bir süre kafanıza takacaksınız. E, Bunun üstüne düşünüp sorgulayacağınız bir konu olarak gördüm. Hani bu konu çözümlenememiş ya da e, canınızı sıkan bir mevzu olabilir. E, hani neyse artık bilmiyorum. Yani ya unutmak istemişsiniz ya da gerçekten unutmuşsunuz. Ama bir şekilde e, tekrar size bunu hatırlatacak biraz can sıkıcı bir mevzu olduğunu görüyorum sadece. Hani çok kötü bir şey olay diyemem ama sanki uğradığınız bir haksızlık ya da bir terk edilme olayınız gibi böyle size olumsuz duygular hissettiren bir olayı ya da bir daha çok işte haksızlık ya da e, bu tarz kötü duyguları hissettiren bir durumu tekrar hatırlatacak diye gördüm. Bir süre kafaya takabilirsiniz ama sonra atlatıyorsunuz.
E, bu arada bir de kendinizi ödüllendirmek için yapacağınız e, güzel bir şey görünüyor burada. Yani istediğiniz bir şeyi elde ettikten sonra bunun mutluluğuyla kendinize vereceğiniz bir ödül bu. Yani bu bir tatile çıkmak da olabilir ya da paraya kıyıp alamadığınız bir bluz ya da bir ayakkabı, belki pahalı da olsa onu alarak kendi kendinize hediye etmek gibi bir durum da olabilir. Ya bunu adak gibi düşünün aslında. Hani şimdilerde pek yok gerçi ama işte oğlum evlensin kurban keseceğim ya da şu işim olsun fakire fukaraya yemek dağıtacağım, para dağıtacağım benzeri bir şey. Buradaki fark e, tek başınıza başardığınız, elde ettiğiniz bir şey için sadece kendinizi ödüllendirmek. Yani iki ay olmadan, yani iki aydan önce gerçekleşecek bir şey bu. Bunu gerçekleştirmiş olacaksınız. Neyse bu bilmiyorum. Sanki kendinize bir hedef koymuşsunuz ve bunu başarmak istiyorum demişsiniz ve gerçekten de onu elde etmişsiniz. E, onu elde ettikten sonra da evet ben bunu tek başıma yaptım. Kimsenin de yardımı olmadı. Çok çalıştım ve bunu hak ettim diyerek kendinizi e, bir ödüllenme, istediğiniz bir şeyi kendinize alma ya da işte dediğim gibi tatile çıkma gibi bir şekilde kendinizi ödüllendireceğiniz bir E, durum gördüm. Şurada da e, bir takım sıkıntılarınız görüyor musunuz? Aslında kalbiniz tertemiz e, ve bir aydınlanma olmuş. Sanki güzel bir şey yaşanarak e, bu sıkıntılarınızı, dert ettiğiniz şeyleri o bir köşeye atacak. E, bunu bir süreliğine size unutturacak e, güzellikte bir şey olacak olarak gördüm. E, bu kısa bir süre sonra olacak. Sanki bir iki hafta içerisinde gerçekleşecek güzel bir gelişmeyle e, sizin var olan sıkıntılarınızı bir nebze e, köşeye atıp e, hayatınızdaki o, yani nasıl söyleyeyim, sıkıntılar evet tamamen bitmesi gibi bir şey görünmüyor ama e, güzel gelişmeler o kadar artacak ki e, bu sıkıntılar daha az kalacak yani yanında ve bu da sizi oldukça mutlu edecek olarak gördüm. E, şimdi tabağınıza geçiyorum bu arada. Fincanınızda gördüklerimi aktardım. Peçetemizi de şöyle koyayım altına. Şöyle akmaya devam edecek sanıyorum. Altına peçetemi koyacağım. Evet. Şöyle kameramızın yönünü biraz aşağı indireyim. Evet. Burası biraz daha karışık çıktı. Ama gördüklerimi hemen aktarmak istiyorum. Öncelikle sizi aydınlık bir ortamda gördüm.
E, burası ev, iş ya da okul gibi bir ortam yani aslında ya da e, muhit diyebilirim. Bir ortam ya da muhit değişikliği görünüyor size. Ve bu değişikliğin e, öncekinden daha iyi olmasıyla gelen bir huzur artışı gördüm. Eskisinden daha iyi bir iş bulup e, orada daha iyi şartlarda olmak gibi ya da başka bir eve taşınıp evin maddi değerinden bağımsız olarak komşunuz ya da evin konumu ya da sakinliği, huzuru gibi e, nedenlerle o evi e, sevmeniz gibi. Ya da liseden üniversiteye geçişle bölümünüzü, arkadaşlarınızı eski okulunuzdan daha çok sevmek gibi düşünebilirsiniz. Burada esas olan bu değişikliğin kendisinden çok içerisinde bulunacağınız ortamı daha çok seveceğiniz olmanız. Sevecek olmanız. Cümleyi toparlayamadım. Yani evet, bir değişiklik görünüyor. Dediğim gibi neyse bu yeni bir ortama giriyorsunuz. İş değişikliğiyle gelen bir ortam değişikliği olabilir. Evden var olan evinizden taşınıp başka bir muhite taşınabilirsiniz. Belki o yeni evinizdeki çevrenizi daha çok seversiniz gibi bir değişiklik olabilir. Ya da işte belki öğrencisinizdir. Bir eğitimle gelen bir değişiklik olabilir gibi bir ortama girip bir değişiklik yapıp bunun öncesinden daha iyi olması ve size kendinizi daha iyi hissettirecek olması gözüme çarptı. Maddi konularda da size destek olacak birisi görünüyor. Yani borç vermek olabilir, kazancını art, kazancınızı arttıracak bir tavsiye vermek olabilir, e, karşılıksız bir yardımda bulunmak gibi olabilir ya da bir iş teklifi sunmak gibi e, düşünebilirsiniz. Bir vesileyle e, sizi maddi açıdan bir tık rahatlatacak hamlesi olacak bu kişinin. Sanki biraz güçlü birisi, zaten maddi olarak da kendisi iyi bir durumda olan birisi. Sizin maddi durumunuzdan bağımsız ama onun yaptığı şey, dediğim gibi belki sizin de maddi durumunuz iyidir ama e, bu kişi işte size bir yatırım tavsiyesi verir ya da işte bir ortaklıkla teklifiyle gelir. E, bir şekilde sizin maddi durumunuzu bir tık daha arttıracak bir tavsiye, bir yardımı oluyor. Bir yakınınızın da muradını gördüm ben burada. Sanki e, söz, nişan veya evlilik haberi alıp kısa bir süre sonra da bu davete katılacağınız çıkmış. Belki e, yani planlı da olabilir, zaten vardır böyle bir plan. Belki planlı değilse de e, sizin haberiniz yoksa da son anda e, duyacağınız gelişecek bir e, durumla beraber e, sizin de katılacağınız bir murat e, haberi görünüyor. Bu arada hareketli bir döneme de giriyorsunuz. Sosyal olarak arkadaş buluşmaları, e, gezmeler, düğünler gibi böyle e, çeşitli aktivitelerle e, kafanızı E, boşaltıp aslında kafanızın dağıtıp içindekileri, e, ne derler, kafa dağıtmak derler ya, biraz daha e, hareketli ama bu e, yorucu bir hareketlilik değil de daha çok sizi rahatlatacak bir hareketlilik olarak görüyorum. Bir şekilde biraz kafa dağıtacaksınız. Çünkü şu aralar kafanızın içi çok e, görüyorsunuzdur zaten. Daha hane içindeki e, sıkıntılar ve bir takım e, kafanıza taktığınız durumlar aslında göze çarpıyor ama bunu yakın zamanda atlatacağınızı görüyorum. Bu hareketli döneme zaten e, maksimum bir ay içerisinde geçmiş olacaksınız. E, sonrasında da zaten işler kendiliğinden yoluna girecek olarak gördüm. Ama bu arada şurada e, gözüme çarpıyor. Bir tane göz var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Sanki birisi durmadan gözü üstünde ve sizi e, bir açığınızı kolluyor gibi. E, bu çalışıyorsanız iş hayatında birisi olabilir. Çok dikkatli olun. Sanki özellikle e, bir konuda sizin ayağınızı kaydırmak, yükselmenizi engellemek gibi e, bir takım bakışlar var. Ya bu komşularınız da olabilir. Yani sizi çekemeyen birilerinin bakışlarıyla sizi rahatsız ederek, bir açığınızı kollayarak, bunu dedikodu gibi yayarak size bir şekilde maddi ya da manevi bir zarar verme peşinde görünüyor. Şu an için bir şey yapabileceğini görmedim. Çünkü sadece izleme evresinde henüz harekete geçmiş görünmüyor ama çok çok dikkatli olun. Kimse bu bilmiyorum ama hani iyi niyetli biri değil ama kendini iyi niyetliymiş gibi göstermeye çalışan birisi. Yani sinsi. Evet arkadaşlar, e, falınızda gördüklerimi aktardım. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni fallarımızda yine buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.